Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde cümlenin yardımcı ögeleriyle devam edeceğiz. Geçen dersimizde cümlenin temel ögelerini işlemiştik, özne ve yüklemi. Bu dersimizde yardımcı ögelere bakacağız. Yardımcı ögelerimiz nelerdi? Nesne, belirtili ve belirtisiz olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Zarf tamlayıcısı ve yer tamlayıcısı. Bunları göreceğiz. Nesne ile başlayalım. Nesne cümlede öznenin belirttiği işi ya da durumdan etkilenen ögeydi. Yani özneden etkilenen öge durumundadır. Belirtili ve belirtisiz olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Belirtili nesnede e, kuralımız i belirtme halekini alarak yükleme bağlanıyordu. I, I, U, Ü şeklinde. Sözcük bu belirtme halekini alarak yükleme bağlanıyordu ve yükleme sorduğumuz kimi neyi sorularına cevap veriyordu. Feride minik bir kediyi kucağına almıştı. Almıştı yüklem. Neyi almıştı? Minik bir kediyi. Kediyi. Gördüğünüz gibi buradaki i nedir? Belirtme halekini alarak neyi almak? Yükleme bağlandı i ile. Dolayısıyla burada ne olur? Neyi sorusuna cevap verdiği için belirtili nesne olur. Ayşe Hanım kızını yanında, yanında getirmişti. Getirmişti yüklem. Kimi getirmişti? Kızını derken yine ı burada nedir? Belirtme halekidir. Ve yükleme bağlandığı için kimi sorusuna cevap verdiği için belirtili nesne olur. Belirtisiz nesneye bakalım. Belirtisiz nesne haleki almaz, yalın haldedir kelime ve yükleme sorulan ne sorusu ile bulunur. Şimdi burada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Özneye sorulan ne sorusu ile nesneyi bulmak için sorduğumuz, belirtisiz nesneyi bulmak için sorduğumuz ne sorusunu birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Bunun için de kural çok basit. Önce cümlenin öznesini bulacağız. Yüklemi bulduktan sonra özneyi bulacağız. Daha sonra özneyi bulduktan sonra eğer ben ne sorusunu soruyorsam yükleme, o zaman benim aldığım cevap beni belirtisiz nesneye götürür. Özneyi, bul, özneyi bulmak için sorduğum ne sorusuyla, tekrar ediyorum, nesneyi, belirtisiz nesneyi bulmak için sorduğumuz ne sorusunu karıştırmıyoruz. İnsan dışındaki varlıklar için biz yükleme, özneyi bulmak için ne sorusunu soruyoruz. Örneğin yememiz için bize elma getirdiler dediğimde getirdiler yüklem. Kim getirdi? Onlar. Onlar gizli özne. Cümlenin öznesi var. Bunu nereden anlıyorduk gizli özneyi? Yüklemdeki çekimden anlıyorduk. Dolayısıyla özneyi bulduktan sonra soruyorum. Onlar ne getirdiler? Ne sorusunu sorduğum için yükleme elma cevabını aldım. Yani belirtisiz nesne oldu. Dediğim gibi burada önce özneyi bulacağız. Sonra nesneyi bulacağız. Eğer direkt ne sorusuna işte nesne deyip atlarsak hata yapmış oluruz. Özneyi bulmadan nesneyi bulamayız. Bu sıralama çok önemlidir.
Önemli bir noktadır bu da. Geldik yer tamlayıcısına. Yer tamlayıcısı yönelme, bulunma ve ayrılma haleklerinden birini alacak ve cümlede adı üstüne zaten yönelme, bulunma, ayrılma bildirerek yüklemin anlamını yer ve yön bakımından tamamlayan sözcüklerdir bunlar da. Burada da yükleme sorduğumuz sorular kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede ve nereden sorularını soruyoruz. Ve buradan aldığımız cevaplar da bizi yer tamlayıcısına götürüyor. Bakalım örneğimize. Mutfakta çantanı unutmuşsun. Unutmuşsun yüklem nerede unutmuşsun? Mutfakta yer yön bildiriyor ve <clears throat> D D bulunma haleki almış. O zaman nedir bu? Yer tamlayıcısıdır. Bu hafta amcamın evine gidiyorum. Gidiyorum yüklem nereye gidiyorum? Amcamın evine. Nereye sorusuna cevap vermiş ve ismin E A yönelme halekini almış. Nedir bu? Yer tamlayıcısıdır. Sana telefon alacağım. Alacağım yüklem kime alacağım? Sana yine buradaki A yönelme halekini almış. Dolayısıyla ne olur? Yer tamlayıcısı olur. Zarf tamlayıcısına bakalım. Zarf tamlayıcısı da cümlede yüklemin anlamını zaman, durum, sebep, yön, miktar gibi durumlardan, özelliklerden belirten sözcüklerdir. Örneğin yarın seni almaya geliyorlar. Geliyorlar yüklem. Ne zaman geliyorlar? Yarın ne yaptı? Yüklemi zaman bakımından tamamladı, zamanını sordu. Sunucu çok etkileyici konuşuyordu. Yine konuşuyordu dediğimde burada nedir yüklem? Konuşmak fiil. Zarflar aynı zamanda fiili niteleyen sözcükler değil miydi? Burada konuşma eyleminin nasıl olduğunu soruyor. Nasıl konuşuyordu? Çok etkileyici. O zaman burada çok etkileyici ne oldu? Bizim zarf tamlayıcımız oldu. Dolaptaki pastadan birazcık aldım. Aldım yüklem. Ne kadar aldım? Birazcık. Miktarını belirttiği için eylemin ne olur? Yine zarf tamlayıcısı olur. Devam edelim. Arkadaşlarıyla beraber yukarı çıktı. Şimdi buraya bakıyorum. Arkadaşlarıyla beraber yukarı çıktı. Nereye çıktı? Yukarı çıktı. Demiştik ki zarf tamlayıcıları yön de bildirebilir aynı zamanda, değil mi? Peki burada aşağı, yukarı, ileri, geri, sağ, sol bu ifadeler nedir? Yön bildirir ve burada biz yükleme nere sorusunu sorarız. Yukarı dediği için bu ne olur? Zarf tamlayıcısı olur. Şimdi burada şöyle bir not düşmemiz gerekiyor. Yer yön bildiren sözcükler yalın halde kullanılırsa, yani burada olduğu gibi yukarı sözcüğünde olduğu gibi zarf tamlayıcısıdır. Ama halekleri alırlarsa yer tamlayıcısı olurlar. Yani yukarıya, mesela arkadaşlarıyla beraber yukarı çıktı dediğimde yukarı sözcüğü yalın haldedir, ek almamış. E, ne olur? Zarf tamlayıcısı olur. Ama arkadaşlarıyla beraber yukarıya çıktı dersem ne olur? Buradaki A yönelme halekini aldığı için yer tamlayıcısı olur.
Yoğunluktan seni arayamadım. Arayamadım neden? Yoğunluktan. Zarf tamlayıcıları aynı zamanda sebep de belirtebilir. Devam edelim şimdi burada. Evet, burada yine önemli bir notumuz var. Dikkat etmemiz gereken nokta. Her E D'den hal eklerini alan sözcükler yer tamlayıcısı oluşturmayabilir. Yani eğer bu sözcükler bir sözcükte E D'den hal ekleri varsa ve bunlar zaman ve durum bildirirse zarf tamlayıcısı olur. Yer yön bildirirse yer tamlayıcısı olur. Ne demek istiyorum bakalım. Yani yükleme benim ne zaman ve nasıl sorularını soruyorsam ona cevap veriyorsa sözcükteki D, D eki bulunan sözcükteki kelime, o zaman bu ne olur? Zarf tamlayıcısı olur. Yani hangi soruya cevap verdiği önemlidir burada. Aldığı ek değil. Bütün gün ayakta bekledi. Bekledi yüklem, nasıl bekledi? Ayakta zarf tamlayıcı olur. Buradaki ta ekinin, hal ekinin den dolayı ben buna yer tamlayıcısı diyemem. Önemli olan sorduğum soru nasıl sorusuna cevap verdiği için ne olurmuş? E, zarf tamlayıcısı olur. Buna dikkat ediyoruz. Ara söze bakalım. Ara söz bir cümlede açıklama amacıyla işte cümle yapısında herhangi bir değişiklik yapılmadan iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında gösterilen sözcüklerdir ve bu ara sözlerin cümleden çıkardığımızda anlamında herhangi bir değişikliği yoktur. Ara sözler cümlenin işte herhangi bir ögenin açıklayıcısı olarak kullanılırlar genelde. E, dolayısıyla e, ve bize e, bu şekilde bir soru gelebilir. Mesela işte aşağıdaki cümlenin hangisinde ara söz öznenin açıklayıcısıdır şeklinde diyebilir. Yani hangi ögeden sonra geliyorsa o ögenin açıklayıcısıdır ara söz. Bakalım örneklerimize. Okulumuzun her yıl düzenlediği kermese geçen yıl katılmamıştım, bu yıl katılacağım. Şimdi burada geçen yıl katılmamıştım ifadesi nedir? Cümlede olsa da olur, olmasa da olur. Yani gerekli bir şey değil. Cümlenin e, anlamında etkileyen bir şey değil. Bunu çıkararak da okuyabilirim. Okulumuzun her yıl düzenlediği kermese bu yıl katılacağım demek istiyor aslında. Orada hani bir dipnot olarak, açıklama olarak geçen yıl katılmadığını belirtmiş. Bu da bizim ne olur? Ara sözümüz olur. Peki burada ara söz herhangi bir ögesi mi cümlenin? Cümlenin herhangi bir ögesiyle bağlantısı yok. O yüzden burada e, ara söz cümle dışı unsur olarak kullanılmış diyebiliriz. Ara söz bir ögenin açıklayıcısı olabilir demiştik zaten. Onun örneğine bakalım. Zeki bizim işleri yapan delikanlı senin yanına gelecek. Şimdi burada Zeki demiş. Zeki senin yanına gelecek. Cümle anlam değişiyor mu? Değişmiyor. Burada bizim işleri yapan delikanlı derken Zeki'nin kim olduğunu açıklamış. Burada o zaman özneyi açıklamış değil mi? Kim gelecek? Zeki gelecek. Zeki nedir? Öznedir. O zaman ara söz yani Zeki ne oldu burada? Öznenin açıklayıcısı olarak kullanıldı ara söz.
Şimdi cümlede vurguyla devam edelim. Son olarak cümlenin ögeleri konusunu bitirelim. Cümlede vurguyu da biz daha baskın söylemek istediğimiz ifadeleri daha baskılı söylemek için e, başvurduğumuz bir yoldur. Bunu da fiil cümlelerinde, isim cümlelerinde, e, koşul cümlelerinde ve soru cümlelerinde vurgu şeklinde dört başlık altında ele alacağız. Fiil cümlelerinde vurguda önemli olan özelliğimiz yüklemden önceki ögede olduğunu bilmek. Tabi kurallıysa cümle yüklemden önceki ögede. ögede. Eğer cümlede e, cümle kurallı değilse ve fiil cümlesi ise o zaman yüklem üzerinde olur. Dışarıda kışın e, son karları usulca yağıyordu. Yağıyordu, fiil, yüklem. Dolayısıyla cümle fiil cümlesi olduğu için ne olacak yüklemden bir önceki usulca? Bu da zarf tamlayıcısını vurgulamış olacak burada. Nasıl yağıyordu? Usulca. Usulca kelimesi, yani cümlenin hangi ögesi vurgulanmış? Zarf tamlayıcısı. Cümle devrikse ise vurgu yüklemdedir. Mesela ne diyor, ne diyebiliriz? Dışarıda yağıyordu yılın karları dediğimde mesela. Burada yağıyordu da olur o zaman yüklem devrik olduğu için. İsim cümlelerinde vurguda ise yüklemdeydi isim cümlelerinde vurgu. Bu karlar yüzünden gökyüzü üç gündür bulutluydu. Bulutlu isim cümlesidir. İsim soylu bir sözcüktür. Dolayısıyla ne olacak? Yüklem üzerinde olacak vurgu. Koşul bildiren cümlelerde ise koşul bildiren kelimenin üzerinde vurgu. Bulutlar üstümüze dolaşmaktan vazgeçip dağılırsa çok mutlu olacaktım. Dağılırsa derken sase burada koşul bildiren kelime dağılırsa. Dolayısıyla vurgu burada yapılmış oldu. Soru bildiren cümlelerde ise vurgu soru bildiren sözcükler üzerindedir. Soru sözcüğünün üzerindedir. Ama soru sözcüğünü sadece biz soru anlamını soru sözcüğüyle değil mi soru ekiyle de sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla burada iki şeye dikkat edeceğiz. Bakalım örneklerimize. Yağışlar neden bu kadar uzun sürmüştü? Neden derken burada soru soruyor. O zaman vurgu ne olacak? Soru anlamı sağlayan sözcük üzerinde. Ahmet buraya geldi mi derken buradaki soru anlamı mi soru ekiyle sağlanmış ve mi soru ekiyle e, soru anlamı sağlanıyorsa eğer mi soru ekinden önce gelen kelimede vurgu olur. Yani burada geldi sözcüğü yüklem vurgulanmıştır. Bunlara dikkat ediyoruz.